Bu ne?
Ne oluyor?
Sen oluyorsun.
Hı.
Pardon.
Ay. Oha. Observe. Ha.
Yeah, I noticed. Don't worry, I'm carving my way through.
Semih şu karşıdaki büyük bir şey var, kule var, görüyor musun?
Sana girsin, sana.
Aa, terbiyesiz adam ya. Adama 73 headshot attım. Canı gitmedi lan.
Lan.
Orospu bomba atma. Yeter lan. Allahu Ekber.
Allah belanızı. Ne oluyor lan? Niye çok az vuruyorum lan bunlara?
Ben de. 2 HS'ye ölüyorlar.
Sıkıntı yok arkadaşlar. Var arkadaşlar. Ah.
Bu ne lan?
Oğlum git lan. Bartın arkada.
Başka nerede var lan?
Önümüzde. Aa, oy, güzel submachine gun geldi lan.
Kolaydı abi. Nereden aldın lan onu? Ha burada.
Buradaydı.
Oo.
Bak bunu kuşanırım ha.
Bende assault rifle var lan.
Hazır mıyız? Açıyorum.
Ama asıl rifle'ın sende ne işi var ya?
Ne diyorsun?
Bu ne? Tak diktim.
Fast travel tarzı bir şey mi? Aynen.
Benimkini de böyle dik.
Hı.
Abi sen çok boş konuşuyorsun ha.
Ne diyor? Burada görev var.
Ne görevi ya?
Gene mi görev var?
Dur kutu açalım.
Hold talk.
Nerede abi?
Yok, bence o görev değil, o yan çar.
Space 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 space. E. Space space space. E.
Aldım.
Where is he?
Ben de aldım.
Aldım.
De sonra yapalım bunu ya. Gerçi görev burada mı?
Açıyorum kapıyı.
Aç abi.
Açtım kapıyı abi.
Ye dedim abi. Aç abi. Hay yükleme ekranı.
<laughs>
<sighs> Ben iyice sıkılmaya başladım.
Gerçekten mi?
Ay ne mızmızlandın ya.
Evet.
Oğlum oyun güzel lan, ben zevk aldım oyundan.
Oğlum net söylüyorum bunu.
Abi.
Bu oyun sürekli böyleyse bunu oynayacağınıza Gears of War falan oynayalım.
O sniper var.
Bir yere kadar zaten ya. Ama yani ölmemeleri sinir bozuyor. Öl ulan öl. Ha.
Ama sniper'lı. Sesinin böyle.
Abi yakın dövüş niye vuramıyorum? Ha.
I that was.
B ne? İ.
Ölüyorum.
Ela!
Ölmeyeceğim.
Semih'e yardım ediyorum.
Tamam temizledim temizledim. Sıkıntı yok. O ne kadar kalabalık oğlum.
Semih sen yokken Bartın öldü.
Hadi ya.
Bir kere.
Yakıştı mı bari? Aa class point dedi lan. A5 oldu.
Hı hı.
Ne verelim?
P.
Increase weapon damage, max health, anomaly power. Ha.
Weapon damage ya şimdilik.
Ben full tank gideceğim ya. Öküz gibi tank olacağım oğlum.
Burada bir şey var mı? Ha, sandık var arkadaşlar.
Öküz müsün lan sen?
Nerede?
Bileyim. Oo, sniper'a bak.
Bana sniper vermedi, armor verdi.
Bana da armor verdi. Armor'um 253 oldu.
Bana öküz gibi bana mavi sniper verdi bir de yani.
Remi değişelim.
Abi verebiliyor muyum acaba sana? Yere atma gibi bir şey var mı?
Inventory'yi açmak bir saat sürüyor ya.
Yere atma yok herhalde.
Bu arada küçük şeyleri <clears throat> şey yapabiliyoruz. Parçalayabiliyoruz.
Seninki gibiler mi?
Evet tamam.
Bu ne? Ha peki klasik şey işte.
Thought I'd have a harder time getting back through. Captain should be holed up somewhere in here.
Open the door.
Bu ne? Bir şeyler söyledik.
Skip.
Skip. Boss fight'ı.
O ne abi, öküz gibi koşuyor.
Öldü ki.
Ne oldu lan?
Allah. Öldü.
Evet.
Bu arada bir şey diyeyim mi Eray?
Hı.
Hı.
Bence oynanışı Gears of War'dan daha zevkli amına koyayım yani.
Bence değil ya.
Item.
Oo, o ne lan?
142'lik olanı aldım bu arada.
Bir dakika, bana güzel bir şey çıktı o. Nerede?
Benimkinden kötü bir helmet çıktı, çok iyi.
Senin burada loot var. Collect'lik bir şey var.
Nerede? Ha. Onlar lüzumsuz şeyler galiba. Aa dur, ne yapıyoruz?
Seni. <laughs>
Çok iyi.
Ohoho. Hı.
Wait! Stop!
Hı hı. Bu muydu? Okey.
Outriders always pay what's owed.
Çık abi buradan. Bir dakika.
That soldier will want to see his head first.
Travel yapsak daha mı iyi olur? Oha, görev alanı ne kadar uzakta. Bir dakika, biz neredeyiz?
Travel yap.
Ha, Crossroads'a gidelim abi.
I'm the best man.
Oh the motherfucker.
Ya isterseniz bu görevden sonra ground'a falan da geçebiliriz ha.
Bakın var. Semih burada collect var. Collect var. Topladım.
Aldım ya ben. O burada bayağı Allah.
Oh shit.
Nasıl değmiyor lan mermi? Ha.
El.
Öldüler öldüler.
Oğlum bende çok ping var. Adamlar random yürüyor şu an. Niye o kadar?
Ping falan yazıyor mu sizde?
Evet, sağ üstte kırmızı full.
Oha. Oğlum dur, ne yapıyorsun karakter?
Of çok zor öldü. Semih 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 arka.
Sandık var burada. Geldim.
Fulledim canımı.
Ha bu ne, bir şey düştü, bu ne? Pick up item. Ha anahtarmış. Şurada item var arkadaşlar.
Nerede? Hı.
Şuralarda bir şey var mı? Yok.
Aç kapıyı kardeş.
Açıyorum abi.
Okey.
Ha bok.
Rifle çıktı. Abi hayır.
Vallahi benim char durdu.
Boş Evet.
Abi boss mu? Her şeyimi attım.
Ben de her şeyimi attım ama pek etkilendi gibi değil. Allah! Var.
Uç uç.
Ha. Revolver geldi güzel.
Boşa gitti lan ultin.
Abi arkada bayağı adam var. Bunu iyi ki bu class almışım ha, bayağı iyi. Oo, Assault Rifle geldi.
Ay, aslında ışınlanmasam ben de zevk alacağım da.
Fullediniz mi? Ne yaptınız?
Bir tane Assault Rifle aldım ben.
Bende de rifle geldi.
I'm getting major deja vu in this place. Reminds me of that mission to Damascus when we rescued those diplomats.
Oy.
I had to save your ass from that machete-wielding mob.
<laughs> More like the time I had to save your sorry ass from that redneck mob storming
Ve bitti. Görev biter.
Bitmedi daha ya, değil mi?
DC.
Those missions felt like we were fighting for a reason.
Yok canım, bitmedi daha.
But this shithole, it's never been worth fighting for.
What's it all about?
Oo, bu Assault Rifle bayağı iyi.
Another day.
Yanın ulan. Uf. Verdiğim hasara bak.
Day to wake up.
Hı. La. Yanıyorum.
Patlayacak.
Oh shit. Allah.
Oh shit. Patlayacak hepsi.
Bravo.
Rifle iyiymiş harbiden ha. Tek atıyor.
Değil mi?
Jakob, I'm seeing a lot of dead people.
Kaç vuruyorsun?
They look like they've been sauteed.
Ya adamları vurunca kaç kaç çıkıyor yani?
Ya
Jakob, I've reached the solar tower.
10, 10 falan galiba ama.
I'm going in.
What are you seeing in there?
Sende kaç?
Some kind of weird electrical sparks flying everywhere.
7 7 7 8 8 8 8 oluyor.
Means you're getting close. This Alter, did I not mention? He's a goddamn electro freak.
You mean he lights up light bulbs?
More like flash frying everything for a mile. Look, I know you've always been able to handle yourself, but this son of a bitch is on a whole other level.
As of recently, so am I.
Bir şeyler olacak herhalde burada.
Tek atıyor adamlara. Bir bam diye çekiyor.
Allah bende hepsi iyi ya.
Bu ne abi?
Oh no no.
Oo. Oh shit.
Ay. Çok çirkinsin be kanka. Demek tek yiyecek arkadaş bu ha. Gel lan buraya.
Kaç?
Ama bu biraz demecemi. What?
Arkada.
Burada ammo şeyi var bu arada.
Kaç?
Ne yaptı lan o?
Patlat.
Oh.
And so, Outrider, you've had your first Kill.
Geç.
Don't thank me yet. You still got a war to win.
Ne?
Not sure anyone's winning this goddamn war.
Oy.
O mavi bir şey geldi.
Pantolonu.
Bu ne? 96'lık pantolon verdi ona.
Bana Rare Revolver var.
Bana güzel bir rifle verdi. Ama daha mı iyi lan sanki? Yok ya, bunu kullanayım ben. Da şöyle yapsak. Yok böyle daha iyi.
Niye istatistikler gözükmüyor ya? Keşke gözükse.
İstatistik.
Ne, ne vurduk? Kaç vurduk?
Evet arkadaşlar, duyduğuma göre Grounded'a geçiyormuşuz.
Şu görev vererek var.
Ha şimdi mi? Tekrar mı dışarı çıkacağız?
Ya oynarım oynamasına da çok şu an ping var. Sürekli ışınlanıyorum, bir şey oluyor.
Sende sorun var. Bende hiç sorun yok biliyor musun? Sıfır bende. Bir şey söyleyeceğim bir dakika. Ben bir şey satın alabilir miyim? Satın almaya deneyeceğim bir şey. Bakayım ne var.
Paramız ne kadar?
Para birimi. Burada zırh satıyorlar. 105'lik zırh, 101'lik ceket.
C7.
Ceket. Kaç paralar? 557. Silah alabiliyor muyuz peki? Şurada da birisi var. Bu silahçı mı? Ha bu silahçı.
Ben şu an para harcamayı düşünmüyorum ya. Çok zorlandığım zaman belki alırım.
Dur bakayım.
Gerçi buradaki silahlar da bayağı iyiymiş ha.
Oha silahlar bayağı iyiymiş. Hatta satabiliyoruz. Bir şeyleri satalım misal. Envanterdeki ben bazı şeyleri satacağım. Yukarıdan sele gelin.
Otomatik shotgun mı? Aa, ben bunu alırım ha. Bak aldım bunu.
Del.
Bunları satmak mı mantıklı, dismantle'lamak mı?
Direkt delleyince satıyor kanka. Denedim şimdi.
Yo. Ha, sen marklıyor musun onu?
Semih ne diyor Bartın ne diyor?
Aynen markadımı sattım.
Ama bir dakika, dismantle'lamak daha mantıklı olabilir mi acaba? Ona bir baksaydık.
Dismantle da olabilir aynen.
Dismantle yeri nerede? Ha.
Uy, otomatik sniper rifle var.
Kadın bir sus lan.
Ne diyorsun?
Good to see you again diyor zırt pırt. Oğlum sus lan. Peki dismantle'ları işaretledim. Abi bir sus.
Hı.
Bir daha good to see you again dersen var ya. Ağzını. <laughs>
Aha aldım bir şey. Bunu aldım.
Terbiyesiz adam.
Good to see you again.
Çok sinirlendim ya.
To see you.
Ain't nothing free.
Herhalde satacağız ya, ben anlamadım ama.
Evet satacağız galiba.
Ben sattım birkaçını, birkaçını bıraktım.
Oo, 1127 para geldi. İyi.
Üstümde olmayanlar ne? Bir dakika. Üstümde olmayanları satmak istiyorum.
<clears throat> Ben güzel bir shotgun aldım vallahi, tam benlik.
Semih benimkini de al.
Hayır.
Zırhım ve eldivenim yok.
Tüh. Ama benimkinin şey özelliği varmış. Vurunca adamları 8 saniye şey yapıyor. Freezeliyor.
Ha o çöp ya.
Hı.
Ama otomatik sniper rifle.
Other vendors.
İşte böyle götünü.
Double gun standart var diye bir şey var. O ne ya?
Suckers.
Double gun. Acaba ne?
Firepower'ım 223 oldu.
Taramalı mı? Ne bu yani?
Ne?
Bir saniye benim kardeşim arıyor.
Abi taramalı ya. Güzelmiş ya, bunu alacağım ben.
Sordum.
If you see Gutman, tell her I ain't paying goddamn tariffs.
Ne dedin sen?
Yok bir şey.
Tamam, bunu da sat.
Bunu da mı?
Tamam ben iyiyim şu an. 245 power'ım, anomaly 232, health 145, armor 431.
200, 245 firepower mı dedin sen?
Hell mi?
Evet.
Oha.
Seninkisi kaç?
205.
Armor?
504.
431.
Oha. Aa, bende şey yok.
<laughs> Ne?
Armor nereden alıyoruz?
Armor şu yandan buradan.
Armor buradan.
Ain't nothing free.
Aynen.
Ha.
Or not.
Benim eldivenim yok ya. Eldiveni satmak lazım.
Bu da bu ne? Oo, iyiymiş.
Uniform da alayım abi. Aldım. Ya parayı harcadık anasını satayım.
Şey, benimkini de aldım.
Kanka yok ya, ben küçük şeylerle ilgilenmek istemiyorum.
Çünkü
Evet, ne oldu?
abi Rusya'dan bir tane boru gidiyor ya.
Tamam.
Ha?
O aslında boru değil.
Hı.
Seninki mi?
Hı hı.
Ben de diyorum niye bu kadar küçük bir boru?
Oh.
Küçük mü?
God damn boy.
What you see is what you get.
Bence gayet ideal.
Abi ben çok çirkinim bu arada ya. Benim kafadakine baksanıza yani.
Yani.
Rüküşlüğün son seviyesi.
Kendi halini mi koydun?
Aha. Of çok kötüydü ya.
God damn boy.
Oh yes adamım.
Böyle koyarlar.
İşte adamı böyle.
Ya Semih bu ne? <laughs> Çöl vahabisine dönmüş.
<laughs> Evet.
<laughs>
Neredesiniz? Bu kim?
Benim
Bu kim?
Bana bak.
Vahabiyim işte. Of çok iyi.
Ben Iron Man oldum.
How the hell does the ECA expect traders to make deals without the government?
Good to see you again.
Üh, bir silah aldım.
The hounds are still scared shitless to come out.
Felaket. Felaket.
Ya sen de Vahabi olmuşsun.
Ben mi?
Evet.
Aha evet, ikiniz de Vahabis.
Ben öyleydim zaten.
Hı.
Gelin şununla konuşak da.
Nerede? Hı.
Şu an yeni çok çılgın olan Light Machine Gun'ımı koyuyorum.
Yukarıda. Wow.
Kendisinin clip size'ı 100.
Oha.
Clip size'ı. Benimkisi 60.
Benim de 60.
İşte böyle koyarlar.
Koşamıyorum.
Tutarım böyle. Abi Y'ye bassan ya.
Hayır geldim. Neyse.
Kim dedi sana yoklama aldılar diye?
Abi bir günde 4 saat. Ha?
Kim dedi yoklama aldılar diye?
Ya slide hazırlanmış. O slide'da yazıyor.
Hmm. Bu kadar mıydı görev?
I'm not willing to ride with King Elf yet.
Ya bu sürekli görev verip duracak.
<laughs> Tamam tamam.
He's one tough son of a bitch.
Son of a bitch mi?
Ne diyor?
Bastınız mı alt F'e?
Abi oynanır ya. Ben oynarım bunu.
Bence de oynanır bu ya.